Şimdi 1.6 turbo dizel aracımızın yağ bakımını kendimiz yapacağız. Bunları internetten almıştım. 4 litre, 4,5 litre gidiyor. 5 litre aldım. Burada da hava filtresi, yağ filtresi, polen filtresi var. Polen filtresiyle hava filtresini burada değişeceğim. Yağ filtresini de teknik destek alarak değişeceğim. Çünkü yağ boşaltmak falan filan biraz zor. Kolay olanları burada yapacağım. Zor olanı da komşumuzun yerinde yapıp orada çekeceğim. Polen filtremiz bu. Nereye takacağız ona bakalım. Şurada çevrilen kollar var. Bükmeli çıkmalıymış. Şöyle vida gibi açıyoruz. Olmuş. Çapraz olan taraf kapı tarafına gelecek. Bayağı kirlenmiş. Evet. Tamamdır. Şimdi evet. Şimdi sıra hava filtresinde. Hava filtremiz burada. Şimdi böyle bir yıldızlı alyan lazım. Arabanın arkasında vardı. Şu an burada lazım olan her şey var zaten. Şunları çıkarttık ama olsun.
Toplamda 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane evde var. Dışarıdan hiçbir teknik destek almadan arabanın kendi aletleriyle hava filtresini de söktük. Bu vida şu an çıktı zaten. Bakalım yönü mönü var mıymış? Yok. Şimdi ben burada böcek ölüleri var. Oraları temizleyip ondan sonra takacağım. Böceklere ulaşmak için bunu da çıkartıyoruz. Şimdi buraları kompresörle de temizleyebilirim ama halen hayatta ya. Halen daha yaşıyor hayvan. Ben burayı detaylı bir temizleyeyim şimdi. Burayı normal ıslak bezle siliyorum. Kompresör tutabilirdim ama kompresörden uçuşan havalar buradan motorun içine girer diye hava tutmadım. Herhangi bir kimyasal da sıkmıyorum. Çünkü buradan yine filtreyi takınca o hava motora gidecek. Buradan sadece oksijen gitmesi lazım. Değişik kimyasal kokular gidip motora zarar vermesin. Yani şurada boşluk var. Hava buradan giriyor, aşağıdan dolaşıyor, buradan giriyor. Filtreden geçip üst kapaktan oradan hava akış metreden geçip gidiyor. Şuna kompresör tutabilirim içeride. Orayı temizledik. Buna da kompresör tuttuk. Aynen bu şekilde girdi. Şimdi bunu da bunların yönü mönü yok zaten. Burası yukarı gelecek tabii ki. Tam yuvanın içine girmesi lazım. Tamamdır. Oo, tozluk.
Tamamdır. Vidaları sıktık mı tamam. İşimiz yağ kalıyor. Yağını boşaltmak için korucuyu açtıktan sonra şöyle bir vida var. Onu açınca boşalıyor. Yağ filtresi de şurada. Şu siyah. Az önce <clears throat> ellerim yağlı olduğu için tam çekemedim. Yağ filtresini çıkarmak için sadece şunu açıyorsunuz. Böyle yatırıyorsunuz. Şurada siyah sanırım 30 numara anahtar. Hani bayağı bir anahtar takımına ihtiyacınız var. Onu açıyorsunuz. Önce tabii ki alttaki gösterdiğim vidayı açıp yağını boşaltıyorsunuz. Sonra bunu da çıkarınca yağ tamamen boşalıyor. Yağ boşalması bitince aşağıdaki tıpa vidasını dibine teflon sarıp takıyorsunuz. Ondan sonra yeni filtreyi takıyorsunuz. Yeni filtrede 3 tane conta var. Eskisindekine bakarak yenilerini takıyorsunuz. Ondan sonra buraya takıp sıkıp bunu da takıyorsunuz. Sonra 4,5 litreyi dolduruyorsunuz. Tamamdır. Bu mazot filtresi ben geçen bakımda değişmiştim. Mazot filtresi 20.000 kilometrede bir değiştiği için bu sefer değişmedim. Bunu da buralardan açınca çıkıyor. Bunlar hep açık filtre. Filtreyi içine koyuyorsunuz. Bu da açık filtre. O yüzden filtreleri kirletmeden takmaya özen gösterseniz iyi olur. Şu an yağ çok temiz olduğu için henüz iz bırakmıyor. Böylece tamamdır.
Babana annene rahmet olsun. Allah razı olsun.